Halit Özkaya Kütüphanemizde e, üst katta e, dersliklerimiz oluşmuştu. Buradaki hedefimiz gençlerimize takviye kurslar vermekti. E, burada e, hayırsever Özkaya ailemizin öncülüğünde, Diyanet Gençlik Vakfı Hacılar Şubemizde Mustafa Güven Hocam'ın yine e, rehberliğinde kıymetli hocalarımız Çiğdem Hocam, e, Büşra Hocam fen bilgisinde, e, Gül Hocam Türkçemizde, e, Nurdan Hocam e, matematikte, Nazlı Hocam İngilizce'de, yine Ceren Hocam İngilizce'de, ortaokul son öğrencilerimize ve yine beş altı yediye giden öğrencilerimize takviye kurslara başladık yaklaşık bir aydır. Hem denemelerimiz oluyor hem de konu anlatımları oluyor. Dolayısıyla çok kıymetli misafirlerimiz burada hem ilçe içerisindeki ortaokul öğrencilerimize hem de diğer ilçelerden de gelen sevgili gençlerimize destek oluyorlar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Hem de buraya böyle güzel bir eseri kazandıran Özkaya ailesine tekraren teşekkürlerimi iletirken gençlerimize bu duyurumuzu yapalım. İstedikleri bu alanlarda hem denemelere katılabilirler hem de takviye kurslarımıza katılabilirler. Herhangi bir ücret alımı söz konusu değil. Bila bedel olarak bu hizmetimiz veriliyor. İnşallah bunu artarak devam ettireceğiz. E, bu kurslarımıza emek veren, gönül veren, destek olan e, hocalarıma çok teşekkür ediyorum. İnşallah buralardan e, kıymetli öğrencilerimiz bu vatanımıza, milletimize de değerli e, katkılar verecektir diye de hem temenni hem de dua ediyorum. Çok teşekkürler. Aslında şu konuşma İngilizcesi gençler. Ama inşallah iştahımız devam eder. Kelime hazinesiyle devam edeceğiz.
Konuşmak çok istiyorlar, kendilerini tanıtmayı çok istiyorlar.
Heh.
Şey yapıyorlar ki, çözüyorlar ki ben çıkmış soruları çözdürüyorum sekizinci sınıflara girdiğim için.
Hmm.
Normalde çok güzel yapabiliyorlar ama ön yargılılar.
Değil mi?
Yani
Hocam mesela bir saniye hava durumuna göre söylemiyor musun?
Tamam.
Foggy. Foggy.
Foggy.
Sisli.
Evet. Başka alayım.
Windy.
Hangi soru?
Bitti. Hocam haftaya biraz daha
Hiçbirinde işlem yok. Hiçbirini sen.
Kıskanmayalım lütfen. Kıskanmıyorsun.